Bu arada biz geleceğe yönelik gibi de konuşuyor gibiyim şu an ama yani bunu anlamanın en kolay yolu geçmişe bakmak yani. yüz yıldır spor olan bir ülkede kendi ülkenin vatandaşları altyapı eğitimini yurt dışında aldığı zaman senin ülkendekilerden daha önde oluyorsa, daha becerikli ve başarılı oluyorsa orada bir soru işareti doğması gerekiyor. Yani bizim ülke içerisinde olup da başarılı olanlar yok mu? Var ama bu geçen şeyle ilgili anlattığım gibi yani eğitimle on çocuktan sekizini bir yere getirebilmek varken bizde on kişiden belki biri bir yere geliyor. Onu da araştırsan mutlaka içinde şans faktörü vardır. Çünkü bizde altyapıda şöyle söyleyeyim, düzelterek söyleyeyim. Az önceki yetenek seçimi tanımında şey vardı ya, doğuştan gelen potansiyel diye. Yani o genetik potansiyelin, kalıtım potansiyeli.
Evet.
Yani biri süratliyse hep süratli oluyor zaten yani. Ve yaşıtlarından sıyrılıyor. Yani göz kararı seçerek yetenek seçimi yapıyorlar. Ona göre yapabiliyorlar zaten. Yani biri süratliyse süratlidir. Yani kuvvetliyse kuvvetlidir. Güçlüyse güçlüdür. Bu yedi yaşındayken de diğerlerinden daha güçlü olma özelliği gösteriyor ya da süratli olma özelliği gösteriyor. on ikide de on beşte de yetişkinlikte de. Ee, şimdi sadece onlara da bakmamak lazım ama deyip bir sonrakine geçelim. Yetenek kime denir konusuna geçelim. Şimdi yetenek aslında az önce konuştuğumuzla ilgili olarak bir öncelikle biz insan bizim konumuz. Yani sporcu dediğimiz şey insan. Bir de branşlar var. Şimdi bu ikisinin bağlantısını birazdan anlatacağım ama şöyle insan konusundan devam edelim. Yetenek seçimi yaparken insanın dört tane özelliğini değerlendirmek gerekiyor. Bunlar da hep bahsettiğim konular. Bir tanesi anatomi, diğeri biyomekanik, öteki fizyolojik, dördüncüsü de psikoloji. Bunları hep böyle hep söylüyorum. Biz ayrı ayrı söylüyoruz ama aslında insan yani tek bir şey. Şuradaki konunun incelenmesi. Anatomi yapısal olarak inceliyor bunu. Biyomekanik hareketle ilgili inceliyor. Fizyoloji iş üretebilme kapasitesiyle ilgili inceliyor. Psikoloji de düşünmeyle birlikte inceliyor. Bunların hepsi bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Komik bir örnek. Bu Science of Sports'u kurmadan önce şeylere gidiyordum ben, kurumlara. İşte anlatıyordum işte böyle böyle falan diye. Gittim görüşmeye. Sana bir soru soracağım. Eğer soruya doğru cevap verirsen görüşmemiz devam edecek falan diye. Ondan sonra dedim iyi sor yani. İki tane çocuk var. Bu çocukları bir branşa yönlendireceğiz. Voleybol ya da basketbola yönlendireceğiz. İki çocuğun da biyomotor becerikleri birebir aynı. İşte biri ne kadar koşuyorsa öteki de o kadar koşuyor. Diğeri ne kadar sıçrıyorsa öteki de o kadar sıçrıyor. Her şeyi aynı.
Ama sadece bir tanesi çekingen, içine kapanık, diğeri de şey böyle girişken. Hangisini hangi spora yönlendirirsin diye. Şimdi baştan çok fazla kısıtladığı için ortada bir file olduğundan dolayı iki tane ayrı takım olarak oynuyorlar voleybolda. Aslında yönlendirmeli olarak şunu soruyor. Motivesi yüksek olan, girişken olanı basketbola, çekingen, içine kapanık olanı voleybola yönlendiririm demeyi bekliyor. Du. Buna göre kimle iş yapacağınıza karar verecekseniz çok kısır bir sorgulama bu. Şimdi insanın bu başlıkları altındaki gösterdiği performans ya da gösterdikleri özellikler şimdi branşlara göre farklılık gösteriyor. Yani branşın ihtiyaçları farklılık gösteriyor. Branşlarda bizim üç tane temel biyomotor becerimiz var. Bu biyomotor becerilerde kuvvet, sürat, dayanıklılık, işte çeviklik, reaksiyon, güç, kuvvette devamlılık. Şöyle düzelteyim. Üç tane biyomotor yetenek var. O biyomotor yeteneklerimiz de kuvvet, sürat, dayanıklılık. İşte bunların arasında kuvvetli ve çabuk yön değiştirebilen çevik oluyor. Bu arada yer alıyor. Bir kuvvet gerektiren bir aktiviteyi uzun süre devam ettiren de dayanıklı oluyor. Bunun arasında gibi oluyor. Yani şu aradaki çizgileri skala gibi düşün.
Hı hı.
Süratten dayanıklılığa geçişte süratte devamlılık, dayanıklılıktan kuvvete geçişte kuvvette devamlılık, işte kuvvetten sürate geçişte de işte güç, çeviklik, reaksiyon gibi özellikler oluyor. İnsanlarda bu fizyolojik ihtiyaçlara bakarak onları bir branşa yönlendirmek gerekiyor. Anatomik olarak boyut bir özellik kazandırıyor. İşte biyomekanik olarak hareket kapasitesi bir özellik kazandırıyor. Fizyolojik olarak işte güçlü olmak, kuvvetli olmak, çevik olmak bir özellik kazandırıyor. Psikolojik olarak da işte bir şeye motive olmak, kendini motive edebilmek de bir özellik gösteriyor. Yani bütün hepsiyle ilgili özellikleri çıkartıp ona göre branşlarda eşleştirme yapmak gerekiyor. İşte bu anlattığım şeyin özeti gibi. Bir branş için gerekli olan becerilerin normalin üzerinde özelliklere sahip olan insana yetenek denir. Bu da şu soruyu ortaya çıkartıyor. Bizde genellikle yetenek var mıdır yok mudur tartışması var.
Hı hı.
Ben de bizim işle ilgili uğraş verirken olsun diye. Genelde bu büyük kulüplerin yöneticilerinde var. İşte Türkiye'de yetenekli çocuk yok. İşte bizim yetenek kapasitemiz düşük gibi. Ama yetenek diye bir şey sporda var, Türkiye'de de var. Onlara hep anlattığım gibi işte bizde yetenek var aslında ama eğitemiyoruz konusunu.
Anlatmakta biraz zorlandım. Şimdi uzun uzun anlatmama gerek yok herhalde sanırım. Bu Michael Phelps yani en fazla olimpiyat madalyası kazanmış sporculardan bir tanesi.
Hı hı.
Bu da bizim Naim Süleymanoğlu. Şimdi Naim Süleymanoğlu'nu yüzmeye yönlendirsek orada başarılı olabilir miydi? Kas yoğunluğu olarak, kuvveti olarak, vücut aerodinamiği olarak olamazdı yani. Bu olamadığı için sadece bu fiziksel özelliklerden dolayı değil yani kuvvet kapasitesi, güç kapasitesi bakımından da her branş bir özellik gerektiriyor. İnsanlarda da bu özellikler farklılık gösterebiliyor. İşte kimi uzun oluyor, kimi kısa oluyor. Bozukluklar bile avantaj olabiliyor. Michael Phelps vardı az önce. Ondan dolayı da söylüyorum bunu. Omurgasında yapısal bir bozukluk var. O yapısal bozukluk aslında su içerisindeki aerodinamiğini yükseltiyor. Tamam, yapısal olarak işte kas oranı, yağ oranı, fiziksel özellikleri, işte boyu, ayak uzunluğu gibi bir çok, çok faktör var. Ama o bozukluk da ona bir avantaj kazandırmış özelliği de var. Şimdi yeteneği seçerken gene hep aynı şeye dönüyormuş gibi olacak. Branşın gerektirdiği anatomik özelliklere, biyomekanik hareketle ilgili özelliklere, fizyolojik özelliklere ve psikolojik özelliklere dikkat etmek gerekiyor. Ve bu bakımlardan da yetenek diye bir şey var. Yeteneği tanımlarken ne demiştik? Branş için gerekli özelliklere sahip olan insan demiştik. İşte Naim Süleymanoğlu boyu kısa, kemik yapısı kuvvetli, güç kapasitesi yüksek. Psikolojik olarak da filmini izlediysen çok büyük bir motivasyonu var. Kimliğini elinden almaya çalışıyorlar. Yani o da kendini ispatlamaya çalışıyor. Bütün hepsi beraber birleştiği zaman da Naim Süleymanoğlu gibi bir şey ortaya çıkabiliyor.